Merhaba arkadaşlar, Cihan Akman ben. E, bugünkü konumuz karavanlarda tuvalet. Karavanlarda tu- kullanılan iki tip e, tuvalet var. E, portatif tuvalet. Şu şekilde alıp e, bunu e, çadır kamplarında da kullanabilirsiniz. Portatif. E, kendi içinde su rezervuarı olan e, ve atık tankı olan bir tuvalet modeli. Bir de karavanlarda sabit e, kasetli tuvalet olarak geçen bir servis kapağıyla e, kapasitesi değişebiliyor. E, on dokuz ila e, on yedi litre arasında kapasitesi bulunan şu şekilde atık dökmeye götürebildiğiniz kasetli tuvaletler. Bu tuvaletlerde kullanılan kimyasallar aynı. Atık çözücü olarak kullanılan mavi kimyasal olarak bildiğiniz, benim de kullandığım Thetford'un konsantre ürünü. Bunun farklı kokulu olanları da var. Kasetinizi boşalttıktan sonra yıkayıp e, bundan mevsime göre farklı ölçülerde, kullanım sıcaklığına göre e, gerekli ölçüde koyduğunuzda yaklaşık bir litre suyla beraber çalkalayıp bırakabilirsiniz ve tuvaletiniz bundan sonra kullanıma hazır. Bir servis kapağının arkasında e, bulunuyor kaset girişimiz. E, bunları kapatmayı unutmayalım. Kilitlemeyi daha doğrusu. E, kasetlerin maalesef ki çalındığını da duymaya başladık. Bu yüzden atık boşalttıktan sonra kasetimizi kilitli bırakalım. Bir diğer karavan ve çadırlarda kullanılan tuvalet modelimiz de portatif e, tuvalet. E, bu tuvaletimizin e, sistemle veya karavanla herhangi bir bağ bulunmuyor. E, rezervuarı dahili, e, buradaki kapaktan rezervuarı doldurarak, istersek tercihe göre pembe sıvı dökerek sifonu dolduruyoruz. Buradan da pompa sistemiyle suyun rezervuar şeklinde e, kasete dökülmesini sağlıyoruz. Ee, burada kaseti şu şekilde açıyoruz kullanım için. Burada alt haznenin girişi açılmış oluyor ve e, kasetin doluluk oranını da e, buradaki yeşil kırmızı indikatörden takip edebiliyoruz. Dökeceğimiz zaman buradaki kilidini açarak tuvaletin üst kısmını ayırıyor. Alt kaseti e, şuradaki kapağından döküyoruz. Bu sıfır bir tuvalet olduğu için tabii ki kapakları yerinde değil. E, şu düğmenin kullanımını e, bazı e, kullanıcıların bilmediğini görüyoruz. Bu kasetin hava alması ve dökerken e, sıçrama yapmaması için e, bir hava girişi. Şu şekilde dökerseniz e, çıkış ağzından sıçramamasını sağlarsınız.
E, yine kasetli tuvaletlerde olduğu gibi e, kullanılan mevsime göre gerekli doz e, mavi kimyasalımızı döküp e, yaklaşık bir litre suyla karıştırdıktan sonra e, tuvaletimiz artık hazır hale geliyor. Konu tuvalet olunca akla gelen sorulardan bir tanesi de taharet musluğu. Bu tuvaletlerde dahili bir taharet musluğu sistemi yok ama e, Gencer Karavan'dan alacağınız karavanlarda kendi sisteminizden, dahili e, su tankınızdan gelen bir taharet musluğu da ekleniyor.